Dark web nedir derseniz internetin yasa dışı ve gizli kısmıdır. Verilerimizin kullanılmasına izin verdiğimiz anda daha sonra ne olacağını biliyor muyuz? Kimlik hırsızlığı yüzünden bazı tanıdıklarınızın adına sahte işlemler yapıldı ve bu yüzden yasa dışı faaliyetlerle ilişkilendirildiler. Kredi kartı bilgileri çalınan arkadaşlarınız oldu ve hesaplarından büyük miktarlarda para çekildi. Peki Dark Web'de bu kişisel bilgiler ne kadar eder? Birçoğumuz benim gizli saklım yok diye düşünerek kişisel verilerimizin kontrolünü başkalarına devrediyoruz. Sosyal medya platformlarında her anımızı paylaşıyor, alışveriş sitelerine kredi kart bilgilerimizi kaydediyor, konum bilgilerimizi hep açık tutuyoruz. Peki bu ne kadar güvenli? Bu kadar şeffaf olmak ne kadar özgürleştirici? Benim bilgimi kim ne yapsın düşüncesi yaygın olmakla birlikte şu argümanı da sık sık duyarım: Benim saklayacak hiçbir şeyim yok ki. Ancak farkına varmadığımız şey bilgimize sahip çıkmayarak her türlü manipülasyona karşı savunmasız hale geldiğimiz. Verilerimizin kullanılmasına izin verdiğimiz anda daha sonra ne olacağını biliyor muyuz? Hatta bilgilerimizin kullanılmasına izin verdiğimizin farkında mıyız? Bugünkü videoda kişisel bilgilerimizin ne kadar değerli olabileceğini görmek için Dark Web'e ve şirketlerin veri kullanımına göz atacağız. Ve bu konuda neler yapabiliriz bunlara değineceğim. Merhaba, dünyanın farklı yerlerinde çalışmış, neredeyse 20 yıldır siber güvenlik uzmanı olarak işin mutfağından geliyorum. Kanalımda her hafta sizlerle buluşarak dijital dünyada düştüğümüz zayıflıkları ve tuzakları yakından bilen bir gözle hazırladığım içeriklerle siber güvenlik konusunda hep birlikte bilinçlenmek amacım. Dark web nedir derseniz internetin yasa dışı ve gizli kısmıdır. Burada kişisel bilgiler satılır ve bu bilgiler çeşitli yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilir. Kimlik bilgileriniz, kredi kartı bilgileriniz, sağlık kayıtlarınız gibi en değerli varlıklarınızı içerebilir. Peki Dark Web'de bu kişisel bilgiler ne kadar eder? Sosyal güvenlik numarası 1000 ila 10.000 Amerikan doları. Kredi kartı bilgileri 50 ila 100 Amerikan doları. Kimlik bilgileri 500 ila 2000 Amerikan doları. Sağlık sigortası bilgileri ise 50 ila 200 Amerikan doları ve sürücü belgesi bilgilerimiz 10 ila 50 Amerikan doları. Bu rakamlar kişisel bilgilerin Dark Web'de ne kadar değerli olduğunu açıkça gösteriyor. Siber suçlular bu bilgileri çalarak kimlik hırsızlığı, finansal dolandırıcılık ve şantaj gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanırlar. Videonun ileriki kısımlarında en son teknolojilerin nasıl özgürlüğümüzü kısıtladığından ve finansal olarak yükümlülüklerimizi artırabileceğinden bahsedeceğim. Şimdi size tanıdık gelen, çevrenizde birçok kişinin son 15-20 yılda başına gelen olayları hatırlatacağım.
Örneğin kimlik hırsızlığı yüzünden bazı tanıdıklarınızın adına sahte işlemler yapıldı ve bu yüzden yasa dışı faaliyetlerle ilişkilendirildiler. Kredi kartı bilgileri çalınan arkadaşlarınız oldu ve hesaplarından büyük miktarlarda para çekildi. Bu da onların maddi zorluklara sürükledi. Hatta bazılarının özel fotoğrafları çalınıp internete sızdırıldığı için şantajla karşı karşıya kaldılar. Sosyal medyada sahte hesaplarımız açılarak tanıdığımız kişilerin itibarları ciddi şekilde zarar gördü. Hadi Dark Web'i anladık da şirketler neden benim gibi sade bir vatandaşı takip etsin sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Her şey parayla ilgili görünse de her geçen gün kontrolü de bizden almak, daha da fazla almakla ilgili. İnternette her saniye ürettiğimiz veriler devletler ve şirketler tarafından büyük bir veri kütüphanesi oluşturmak için toplanır. Bu verilerle şirketler ve hatta politikacılar müşteri veya seçmen profilleri hakkında detaylı bilgi edinerek manipülatif mesajlarını daha etkin bir şekilde yayabiliyorlar. Çevrim içi bir DNA testi yaparak siz atalarınızın kim olduğunu öğrenmeye çalışırken en değerli verilerimizin kullanılmasına izin veriyoruz. Ve şirketler bu kişisel bilgilerden milyarlarca dolar elde ediyor. Dünya genelinde sadece başlangıç evresinde her gün yaklaşık 180 milyon insanın yapay zeka teknolojilerini kullandığını ve de her saniye kendimiz hakkında tüm detayları ifşa ettiğimizi göz önünde bulundurursak, videomun başında sorduğum bilgilerimizin nasıl kullanıldığı konusunu biliyor muyuzun cevabının hayır olduğu gibi bunların ne sonuçları doğuracağını da henüz hiçbirimiz tam olarak bilemiyoruz. Türkiye'de ve hatta birçok ülkede kişi başı internet kullanımı günde ortalama 7-8 saat. İşte bu nedenle de çevrim içi bıraktığımız dijital izlerin üzerine düşünmemiz ve bu konuda bilinçlenmemiz şart. Bir seyir defteri gibi bilgilerimiz nasıl tutuluyor? İnternet unutmaz videomdan ulaşabilirsiniz. Verilerimizin kullanımı ve sonuçları üzerine düşünmemiz için ilk adım riskleri anlamaktır. Videolarıma günde birkaç dakikanızı ayırmak tüm hayatınız boyunca bilgi güvenliğiniz için büyük bir yatırım olabilir. Bu konularda detaylı olarak neler yapabilirsiniz hakkında ise siber hijyen videolarım imdadınıza yetişecektir. Lütfen aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda buluşalım. Şimdi bir başka örnekte akıllı saatler. Hepimizin çok da faydasını gördüğü sağlık ve fitness takibi için popüler bir araç haline gelen ürünler. Bu saatler kalp atış hızı, uyku düzeni, adımlar ve kalori yakma gibi çeşitli sağlık verilerini hatta daha fazlasını toplarlar. Birçoğu kullanıcı verilerini araştırma ve geliştirme için kullansa da anonim hale getirilmiş verileri üçüncü taraflara satıyor.
Bu sağlık verilerinin sigorta şirketleri, ilaç şirketleri ve pazarlama firmaları gibi üçüncü taraflara satıldığında ise birçok açıdan etik ve yasal endişe yaratmakta. Çünkü kişisel sağlık verileri hassas bir bilgi ve bu verilerin nasıl toplandığı, saklandığı konusunda şeffaflık eksikliği endişe verici. Özellikle de anonim olarak işlenmezse verilerimiz sigorta primlerini arttırmak veya belirli sağlık hizmetlerine erişimi reddetmek gibi ayrımcılıkta kullanılabilir. Mesela 26 yaşında bir genç delikanlı, atıyorum, araba kullanma davranışına göre ya da dinlediği bir müziğin tonuna göre bile çok da tutarlı olmayan verilerle araba sigorta primleri bir anda yükselebilir. Ya da tam da kapsamlı olmayan sağlık verilerinize göre riskli bir gruba alınıp sizden sağlık sigortanızın primini yükseltmek için ekstra testler talep edebilirler. Bu örnekler büyük veri ve yapay zekanın uygulamalarının etik dışı veya adaletsiz sonuçlara yol açabileceğini durumları vurguluyor. Özellikle kişisel verilerin ve algoritmaların kullanımı bireylerin özel hayatlarını ve temel haklarını nasıl etkileyebileceğine dair önemli sorunları da gündeme getiriyor. Benim için ise en can alıcı kısmı korunamayan verilerimin kimlik hırsızlığı, dolandırıcılık ve şantaj için kullanılması. Bu konuyla ilgili haftaya soluk kesici bir hacking vakasını ele alacağım. Finlandiya'nın gelmiş geçmiş en büyük davası da olan genç bir hacker'ın 33.000 psikoterapi yani psikolog seans kayıtlarını hackleyerek bir ulusun sırlarının nasıl ortaya çıktığını ve binlerce insanın hayatını nasıl mahvettiğini inceleyeceğiz. Bunu kaçırmayın. Yakın gelecekte vücut içine yerleştirilecek cihazlarla da sürekli veri toplama pratikleri giderek artacak. Mesela hepimiz bir kişisel asistanımız olsun isteriz, değil mi? Çocukların okulundan gelen e-mailleri cevaplasın, bizim adımıza rezervasyonlar yapsın, hem kafamız rahatlasın hem de zaman tasarrufu yaptırsın. Evet, bunu şu anda satışta olan dijital tavşan, pardon, dijital asistan, çünkü adı Rabbit R1, cezbedici tasarımı ve sadece $200 olan fiyat politikasıyla sağlıyor. Sadece $200'a aldığınız bu cihaz size çok daha fazla zaman tasarrufu ettirecek. Okey. Ama en önemli bilmeniz gereken sürekli sizi dinleyen, her anınızı, her hareketinizi kaydeden, analiz eden aslında bir ajan o. Aynı bu gözlük formundaki Apple Vision Pro gibi. Bu teknolojilerin izinden giderek kullanıcıların her hareketini sürekli olarak izleyip analiz edecek. Bir diğer önemli gelişme ise Neuralink gibi beyin bilgisayar arayüz teknolojileri. Bu teknoloji insan beyninden direkt veri toplama potansiyeline sahip, özellikle fiziksel engelli kişiler için bir devrim. Ancak tüm bu teknolojilerin bizlerden topladığı bu veriler kişisel mahremiyet ve veri güvenliği konularında yeni başlıklar açmakta.
Peki ne yapmalı? Şeffaflık, kullanıcı onayı ve kullanımı konularında etik standartların belirlenmesi gerekiyor. Kullanıcılar olarak bizlerin hangi verilerin toplandığı, bunların nasıl ve nerede kullanılacağını bilmek ve kontrol etmek hakkımız. Bizlere her uygulamanın bir nevi zorla onayımızı aldırdığı en az 5-10 sayfalık sözleşmeler artık anlaşılabilir hale getirilmeli. Bu yüzden bu teknolojilerin yönetimi konusunda sıkı düzenlemelerin ve denetim mekanizmalarının oluşturulması şart. Eğer bu konuda bir şeyler yapılacaksa şeffaf ve adil bir çerçeve içinde yapılmalı. Diğer yandan sigorta şirketleri veya diğer finansal kurumlar bu tür verileri kullanırken bireylerin gizlilik haklarını ve sosyal adaleti gözetmek zorundalar. Bu veri koruma yasaları ve düzenlemeleriyle de desteklenmeli. Anlıyorum, kolayımıza geldiği için mahremiyetimizden bu kadar kolay vazgeçiyoruz. İlgi alanlarımıza uygun mesajlarla, reklamlarla donatılmayı seviyoruz veya her seferinde gizlilik ayarlarını yapma zahmetine girmek istemiyoruz. Daha trendy teknolojileri takip etmek istiyoruz ama bence temel sebep bu konudaki riskleri bilmememiz. Unutmayın, herkesin kişisel bilgileri kendisine saklama veya paylaşma hakkı vardır. Bu hakkı kullanmak hayatınızın dümenini kendi elinize almak demektir. Kişisel verilerinizi korumak sadece paranızı veya kimliğinizi korumak anlamına gelmez. Bu aynı zamanda fikirlerinizi, duygularınızı, tercihlerinizi korumak anlamına da gelir. Bu özgürlüğünüzü, mahremiyetinizi ve saygınlığınızı korumak anlamına gelir. Bu teknolojinin kölesi olmamak anlamına gelir. Benim gizli saklım yok düşüncesi tehlikeli bir yanılsamadır. Bu yanılsama bizi kontrol ve manipülasyona açık hale getirir. Kişisel verilerimizin ne şekilde kullanıldığından habersiz olmamıza sebep olur. Artık uyanma zamanı. Kişisel verilerinizi bilinçli bir şekilde yönetmeyi öğrenin. Hangi bilgileri paylaşacağımıza, kimlerin erişebileceğine siz karar verin. Hayatınızın dümenini başkalarına vermeyin. Kendi özgürlüğünüzü ve mahremiyetinizi savunun. Bundan sonra kabul ediyorum ya da izin veri tıklarken durun, düşünün ve aldığınız riskleri göz önünde bulundurarak harekete geçin. Detaylı olarak neler yapabiliriz? 3 adımda siber güvenlik videosunu siber hijyen bölüm 1 ve bölüm 2 videolarımdan izleyebilirsiniz. Birlikte hareket edelim, sesimizi yükseltelim ve benim gizli saklım yok yanılsamasını yıkalım. Her videomda belirttiğim gibi yorumlarınız benim için çok değerli. Fon müziğin kısılmasını rica ettiniz, onu deniyorum. Ebeveynlik serisini talep ediyorsunuz, o da bir sonraki videomdan sonra devamı gelecek. Lütfen bu videoları paylaşmaya ve kanalıma abone olmaya devam edin. Bu şekilde YouTube'un da bu önemli bilgileri yayarak daha fazla kişinin aydınlanması ve bilinçlenmesini birlikte sağlayacağız. Teknolojiyi de verimli kullanmış olacağız. İlginize ve desteğinize gerçekten çok teşekkür ederim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Linki aşağıda paylaşıyorum. Güvenli kalın.